Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Size merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte slime güzelleştirme.
Bugün sizlerle birlikte slime güzelleştiriyoruz. Arkadaşlar slime'larımız lila, mor gibi. Bakın çok şekerler.
Arkadaşlar size hemen oyunu anlatalım. Biliyorsunuzdur ama
Bir video daha çekmiştik sanırım yanılmıyorsam.
bir şeyimiz var. Bu serbest arkadaşlar.
Tutkalımız serbest. Onun dışındaki simler ve pul kurayla.
Hep kurayla.
Taş kağıt makas yapacağız. Şimdi kırmızı sim için yarışıyoruz. Onu istiyor musun? Taş, kağıt, makas.
Asel kazandı.
Ben kazandım.
Dökmüyorsun. Sarı sim için yarışıyoruz.
Sarı sim için yarışıyoruz. Bak bunu çok istiyorum. 1, 2, 3. <laughs>
Sarı simi de Asel aldı.
Gümüş sim. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Bak hepsini ben kazandım. Bak bunu pek istemiyorum. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hah, oley Dila kazandı.
Yine ben aldım.
Ay, zaten onu istemiyordum ben. İyi oldu arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Hepsinden azar azar da olsa dökmek zorundayız.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Bence başlayalım. Şöyle slime'larımızı açalım.
Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> şöyle düzleştirdim ben. Gördüğünüz gibi böyle oldu.
Ben de açtım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben ilk önce sarı simimi dökeceğim.
Arkadaşlar bu arada slime'larımızın rengi böyle tam görünmüyor olabilir. Asel söylemişti lila. Ama böyle sizin tarafınızdan gri gibi görünebilir. Asel başladı bile.
Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Ben böyle parmaklarımla da yapıyorum. Sarı simimi döktüm. Çok fazla da dökmedim. Gri de sıra.
Birkaç tane arkadaşlar ben harfimi döktüm. Şimdi hepsini böyle bir yerli yerine koyuyorum.
Dila'nın kullanacak pek bir şey yok. Çoğu şey bana geldiği için.
Arkadaşlar bu arada sakın yorumlara videolarınızda haksızlık var falan yazmayın. Bu haksızlık değil. Bu kuradan çıkan aslında şey.
Arkadaşlar kura işte. Böyle kaderimiz işte.
Haksızlık olsaydı mesela tekrar çekseydik haksızlık olurdu.
Evet arkadaşlar. Ben kırmızı simimi de döktüm. Arkadaşlar çok güzel olacak. Aa, tutkalı unuttum bak. Tutkalı da üstlerine dökeceğim. Arkadaşlar böyle çok.
Benim tek bir şeyim olduğu için hemen tutkala geçiyorum.
Ben de tutkala geçeceğim. Şundan çok az daha kullanacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Slime'ımı size son durumunu göstermek istiyorum. Bekleyin, şuraya döküldü simlerimden birazı. Ben bunu karıştırmaya kıyamam arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Parlıyor.
Arkadaşlar ben tutkalımı döktüm.
Sarı, kırmızı ve gümüş rengim.
Size gösteremedim ama.
Benim tutkalımı ver. Ben de dökeyim.
Şimdi karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu karıştırmaya kıyamayacağım biliyorum.
Ben şöyle kapatacağım. Güzel, sanki içinde yokmuş gibi görünmesini istiyorum öncelikle. Sonra böyle içini açtığımda <laughs> göreceksiniz. Bu arada şuraya bir dokunsana. Çok iyi arkadaşlar şurası.
Ay arkadaşlar cidden. Neyse arkadaşlar kapatıyorum. <laughs> Şöyle bir yapalım.
Şölen resmen.
Asıl benimki şimdi şöyle olacak. Sarma gibi sarıyorum.
İsimlerini şaka şaka arkadaşlar almadım.
Arkadaşlar çok tatlı oldu. Arkadaşlar görüyor musunuz? İçeriden simler fışkırıyor.
Arkadaşlar benim herhalde vereceğim kişi alfabeyi öğreniyor olacak. Bakın C çıktı hemen içinden.
C harfiyle başlayanınız var mı arada?
İsmi C harfiyle başlayanlarınız varsa lütfen.
Cemre, Cüneyt filan.
Böyle isimlerin birkaç isim sayacağız video içinde. Onlardan varsa da yorumlara yazın. C ile başlıyorsa da yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Mesela diğer harfi çek bakalım. Belki isim vardır öyle bir isim.
Tekrar C çıktı.
C'yi çıkart artık bence.
C'yi çıkaralım.
Arkadaşlar çok güzel.
Sonra koyacağım arkadaşlar. Şu anda kura yapmak için yapıyorum. Ne çıktı? V çıktı.
Arkadaşlar yılbaşına çok az kaldı.
V harfiyle başlayanlar da lütfen.
Mesela Veysel, Veriye, <laughs> Veriye, Veriye diye biri olmaz.
Veliye. Ya ismi V ile başlayanlar lütfen. Benim birkaç tane harfim düşmüş.
Aa, aklıma şey geldi. Cebrail, Vahiy Meleği.
Benim birkaç tane harfim düşmüş. H ve R ile başlayanlar.
H, E, Hira, Helena, ne Helena'sı?
Hira.
Harry. Harry ne alaka? Ay, aklıma Harry Potter geldi şimdi.
R ile başlayanlar da Reyhan,
Remzi, Rize.
Rakun.
Rakun bir hayvan değil mi arkadaşlar ya?
Rize'de bir il.
Ay Rize, Rize, Rize çayı geldi aklıma da şimdi.
Evet, başka bir harf çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Arkadaşlar ben size slime'ın son durumunu göstereyim.
I.
Bakın arkadaşlar böyle parlıyor. Aynı gibi gözüküyor ama bakın. Aslında şu anda pembeye döndü slime'ım. Ama size lila gibi gözüküyor.
Çok özür dilerim Asel. Araya girdim. I harfi de çıktı arkadaşlar. I ile olanlar.
Irmak, Ilgaz,
Ve bakın harfleri sayıyorum. Yeni harfler çıktı çünkü şimdi. Yine. Yine. O ile başlayanlar da lütfen.
Orhan,
O da çıktı. Bakın şimdi size çıkan harfleri sayıyorum. V, C, R, H, I ve O çıktı.
Cemre ve Ceren geldi aklıma da şimdi. Arkadaşlarım işte. Arkadaşlar bizi yılbaşına girmemize çok çok az kaldı. 5-6 gün kaldı yanılmıyorsam. Evet. Ne hediye almayı düşünüyorsunuz sevdiklerinize? Lütfen yorumlara yazın.
Mesela kat kat L çıktı.
L. Leyla.
Tekrar L harf. Arkadaşlar kat kat L çıktı. Birkaç tane üst üste.
Leyla var mı aranızda Leyla? Leyla ile Mecnun var mı aranızda?
Mecnun.
Mecnun. Sonra anlatırım sana. Leyla ve Mecnun'un hikayesini bilenler var mı aranızda?
E ile başlayanlar lütfen. Kesin çok fazla E vardır.
Eylül, Eymen,
Egemen.
Egemen, Ege, Efe. Bir sürü isim var.
S'yi koyduk mu? S de çıktı da.
Aa, Sadık.
S ile olanlar da lütfen. Arkadaşlar çıkan harfleri de biz size video içinde söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonra aşamalı çekmeyi düşünüyoruz. Aşamalı videomuzu bizimle alırsanız çok seviniriz.
Arkadaşlar hemen araya gireyim. U var mı aranızda?
Umay,
Utku.
Umur,
Y çıktı.
Umut, Yavuz, Yeşim, Yeşim, aa Yeşim.
Y çıktı arkadaşlar.
Yeşil var mı yeşil?
Yeşil diye isim mi olur?
Mavi diye isim var. Pembe de diye bir isim var. Hatta bir dizide Pembe Hanım var. Dizinin ismini şu anda vermeyeceğim. Sonra yorumlarda söylerim.
Arkadaşlar X'le ismi başlayan var mı?
X-Large.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar Z ile başlayanlar da lütfen.
Arkadaşlar artık bu güzel slime'ımızla videoya
Elveda diyoruz.
elveda diyoruz. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere. Söylediğim harfleri unutmayın.
Aşamalı videomuzda da sizlerle beraber olmayı çok isteriz.
Aşamalı videomuz hemen bu videodan sonra çekilecektir.
Öpücüklerimi gönderiyorum size.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Yorumları da bildirimleri açın.
Çoğaltın lütfen.
Yorumları çoğaltın. Aşamalı isteyin.
<laughs> Aşamalı isteyin.
Hatta bir de videomuzda aşamalı istemiş. Görüşürüz.
Ayhan Poyraz mıydı?
Yok, Halit Poyraz gibi bir şeydi. Neyse görüşürüz.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.